Merhaba, ben çevre mühendisi Yelda Keskin Yiğiter. Bengü Türk Çevre Ekranı'yla karşınızdayız. Bu bölümde iklim değişikliğinin dünyayı ortak kullandığımız hayvanlara olan etkilerini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere dünyamızda yaşayan tek canlı türü insan değil. Hayvanlar ve bitkiler de bizimle beraber bu dünyayı paylaşıyor ve insanların kirlettiği doğada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Gezegenimizi paylaştığımız hayvanlar bu krizden ciddi derecede etkileniyor.
Sıcaklıkların ve karbon emisyonlarının artması, mevsim dengelerinin bozulması, aşırı kuraklık, buzulların erimesi, deniz ve okyanusların oksijen seviyesinin azalması ve daha birçok etken hayvanların doğal yaşam alanlarını yok ediyor. İklim değişikliğinin belki de en akılda kalıcı görseli, eriyerek minicik kalan buzulların üzerinde yaşam mücadelesi veren kutup ayısı görselidir. Buzulların erimesine sebep olan şey ise insan faaliyetleri sonucu atmosfere salınan sera gazlarının dünyayı normalden çok fazla ısıtması. Hayvanlar ekosistemlerinin bozulması sebebiyle yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilecekleri bir alan bulamıyorlar. Hem ekosistemlerinin bozulması hem de kapıda olan su kıtlığı ve kuraklık yüzünden yaşam mücadelesi veriyorlar. Ülkemizde 170'ten fazla memeli, 470 kuş, 480 deniz balığı, 350 kelebek, 106 sürüngen ve 80 binden fazla omurgasız tür yaşamakta. Dünya Doğayı ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği 2018 yılı kırmızı listesine göre 401 tür tehdit altında. İklim değişikliği yaban arılarının türlerini de tehdit ediyor. Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nin araştırmalarına göre aşırı ısınma sebebiyle bitki türlerindeki yok olma, biyolojik bozulma ve ayrıca tarım ilacı kullanma gibi sebeplerle yaban arılarının türünün sayısında azalmalar görülüyor. Ve bu azalmalar özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Asya'da görülüyor.
Dünyada 250 civarında yaban arısı türü bulunduğu ve bu arı türünün birçok meyve, sebze ve yabani bitki için polen taşıyıcısı olduğu biliniyor. Einstein'ın eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanın sadece 4 yıl ömrü kalır, arı olmazsa döllenme, bitki, hayvan ve insan olmaz cümlesiyle özetlemiştir aslında bu durumu.
Küresel ısınmanın etkileri farklı hayvan türleri için farklı sonuçlar doğuruyor. Kutuplardaki erime sebebiyle kutup ayıları evlerini kaybediyor. Kuşlar mevsim değişikliği sebebiyle göç yollarını değiştiriyor. Karetta karettaların yumurta kuluçka süresi sıcaklıkların artması sebebiyle kısalıyor. Yapılan bir araştırmaya göre okyanusun suyunun fazla ısınması sebebiyle yavru köpek balıkları daha küçük ve yetersiz beslenmiş olarak dünyaya geliyor. Yine küresel ısınmanın sonuçlarından biri olan orman yangınları sebebiyle yüzlerce hayvan yanarak can veriyor. Hiç düşünmeden denizlere ya da giderlere atılan plastikler deniz canlılarının ölümüne sebep oluyor.
Hem doğa hem de biyolojik çeşitlilik endişe verici derecede yok olma sinyalleri veriyor. Küresel ısınma bütün canlılar için tehdit oluşturuyor. Bunu engellemek için hepimiz bir an önce bilinçlenip üzerimize düşeni yapmalıyız. Unutmayın, çevremiz geleceğimize bırakacağımız en önemli mirastır.